Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz oyuna. Evet, televizyonun sesi gelmiş olabilir, pardon. Geliyor olabilir yani. Azalt azalt diyorum kardeşlerimin sesini biraz kısmıyorlar. Abi gece oluyor ya. Ne yapacağız? Şöyle başımızı sokacağımız bir yer yapacağız dedik ama fazla mı oldu ya? Arkadaşlar şey oldu. Videoyu yanlışlıkla kapata diyelim. O yüzden videoyu şimdi buradan devam edeceğiz. Haberiniz olsun. Yani ne var, o videoyu izleyen üşenmez bu videoya da girer. Koşuyorum arkadaşlar. Şimdi girelim arkadaşlar. Evet, gece oldu, ne yapacağız? Zombi var. Ya hayırdır oğlum sen? Hayırdır birader? Kırıp şuraları alıp kaç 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 kaç, 7 tane yeter, kaç. Kaç, orada da iskelet var çünkü, kaç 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 kaç. Kaç arkadaşlar eve doğru, kaç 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 kaç. Arkadaşlar şimdi şöyle küçük bir ev yapacağız. Mecburen küçük bir ev. Çünkü video çok uzun sürecek öyle büyük ev yapmaya çalışırsa. İnşallah büyük evi diğer bölümde arkadaşlar. Haberiniz ola. Bitti. Çatıyı da yapacağız. Adamın kafamı sığıyor mu? Sığmıyor. Tabii ki sığmaz. Bir yere kafa sığar mı yani? Bendeki de kafa. Şimdi kafa diyorum bu arada. Alınmayın. Bendeki de kafa. Bendeki de kafa değil mi? Bende de kafa var mı? Yok mu? Aa, Arada bir mezarlık gördüm rüyamda. Şu cesetler bir yanda. Arkadaşlar bu şarkıyı bilenler var mı? Pembe bir mezarlık gördüm götümde.
Açıktan bir şey yemeyelim lan. Discord mu ne? Discord mu? Ne deniliyor lan ona? Psikolojik destek. Psikolojik destek. Psikolojik. Ağaç kalmadı, psikolojik destek. Destek destek, yardım edin, ağaç kalmadı. Neyse arkadaşlar, çatı yapmayacağız mecburuz. Bu odunumuz yeter. Arkadaşlar, daha güzel evlerin gelmesini istiyorsanız yazın. Bu evlerin daha güzelleri gelecek. Hatta biz şimdi bir tane ev yapalım. Videoyu kapattıktan sonra bir tane ev yapacağım. Ve sizi o eve bakacağım. Bu ev mi daha güzel olacak, o mu? Arkadaşlar 20 tane oluyor anca. Bay bay.